Halil Recber Piyasa'nın herkese selamlar, iyi haftalar değerli arkadaşlar. Evet, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını yarın kutlayacağız. Nice yüzyıllara, bin yıllara. Önderimiz Atatürk'ün ifade etmiş olduğu gibi benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Evet, bu çok büyük bir söz. Belki de yüzyılları, bin yılları görebilecek bir görüş açısına sahip ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bu doğrultudaki e, tahminleri, beklentileri bu anlamda hepimize güç veriyor. Umut veriyor, umutların devam etmesini sağlıyor. Evet, şimdi piyasalara da dönmek istiyorum. Piyasalar gerçekten e, kayda değer bir hareket içinde değil. Ama yine de tabii ki trendler devam ediyor. Yani hangi trendler? Bu finansal piyasalardaki e, piyasa trendleri anlamında dönüp baktığımızda, yani fiyatlamalara dönüp baktığımızda borsalarda dünya piyasaları yukarı giderken biz hala hazırda e, dip çalışması değil, ancak düşüşün bir negatif yarı yol formasyonu diyeceğimiz ara dinlenmeler şeklinde yolumuza devam ediyoruz. Birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. Ee, dünya borsalarında yeni rekorlar tazelenirken geçen hafta sonuna doğru gelen kar realizasyonları bu anlamda yıl sonu rallilerinin olması ihtimalinin veya fonların yıl sonunu iyi kapatma çabalarının e, bir yerde devam etme isteği içinde olduğunu gösteriyor. Tabii ki Amerika'da genel seçimler söz konusu beş Kasım'da. Bu e, süreçte piyasalarda her zaman özellikle finansal piyasalarda borsaları çok yakından ilgilendiriyor. Geçen hafta içinde e, sevgili Şebnem'le, Şebnem Uysal'la e, bir program yapmıştık. E, onu da aşağı link bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Çok detaylı bir çalışma yapmıştık. Şimdi değerli arkadaşlar, geldiğimiz noktada evet, yani bu videoyu neden izliyorsunuz? Yani benim burada söyleyeceklerime göre işlem yapıp yapmama konusu herkesin kendi özgür iradesi, tercihi. Ben sadece bunları ileriye kayıt olması anlamında ve eğitim olması anlamında yapıyorum bu e, videolarımı, çalışmalarımı. Çok da izlenmiyor zaten biliyorsunuz. E, ama olsun, ben yine de iki bin on altıdan beri bunları yapmaya çalışıyorum. Ve herkesten de farklı bir bakış açısına sahip olduğumu net olarak söyleyebilirim. Çünkü herkesin baktığı pencereden bakarsanız sonuç iyi olmuyor. Bunu biliyorsunuz. Her zaman değil tabii ki böyle. Birlikte aynı pencereden baktığımız zamanlarda söz konusu oluyor. Ama ben genelde e, birçok kişiden daha fazla farklı bakış açılarına sahip olduğumu burada e, söyleyebilirim.
Mütevazilik konusunda da hiç mütevazi olmayacağım bu noktada. Daha doğrusu mütevazilik veya mütevazilik olarak kabul edersiniz veya etmezsiniz. Hiç de problem değil benim anlamımda. Ben çalışıyorum. Ee, bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Anlatıyorum. Olabildiğince tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Beni bilen de biliyor zaten. Şimdi isterseniz şöyle grafiklere bir döneyim. Ee, hemen şöyle bir evet. Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da biraz önce bahsetmeye çalıştım. O düzeltme e, geldiğimiz noktada hemen grafiği de şöyle başka bir grafiğim daha vardı. Senaryomu biliyorsunuz. E, Temmuz'un ikinci haftasından itibaren on bir bin iki yüz elliden itibaren şu senaryoyu çizmiştim ve hala hazırda yedi bin yedi yüz, yedi bin iki yüz genel seçim, erken seçim ihtimali e, halinde yedi bin iki yüzlere gelebileceğimiz senaryodan bahsediyorum. Şu an için evet dokuz binler bölgesinde hala hazırda seyreden bir borsa dokuz binin hemen altında. E, yükselişleri satış fırsatı olacağını hep e, son üç aydır bahsediyorum. Belki dokuz binlerin üstünde denese de yarın öbür gün çok kalıcı hareket olmadan belki biraz daha stabil bir hareket ama e, daha önce de bahsetmeye çalıştım. sekiz bin ilk etapta sekiz bin yüzler, sonra sekiz bin, sonra yedi bin yedi yüz elli potansiyelimi koruduğumu tekrar edeyim. E, zaten paylaşımlarım da Twitter'dan devam ediyor. E, YouTube'dan devam ediyor, Twitter'dan devam ediyor. Ama her gün bu çalışmaları görmek istiyorsanız yapmanız gereken neydi? Özel eğitimimi almak veya günlük piyasa çalışmalarımı almak. Bunları görmek isterseniz tüm detaylar da sayfamda. Dedikten sonra hemen dönüyorum. Şimdi size geçen haftalarda vermiş olduğum birkaç örnek var. Borsada hisse senetleri düşerken hisse senedi aramanın samanlıkta iğne aramaktan farksız olduğundan bahsediyorum. Bu aynı şekilde Bitcoin düşerken altcoin'leri yakalamanın samanlıkta iğreme, iğne aramaktan farksız olduğundan bahsediyorum. Veya herhangi bir lokomotifin arkasındaki e, enstrümanlarda lokomotife ters hareket yapamazsınız ya da çok zor bulursunuz. Dönüyorum Borsa İstanbul'a, hemen biraz daha detaylandırıyorum. Ne demiştim? Ben senaryom gereği bu düşüşün devam edeceğini, ara tepkiler olsa da pek bir şey değişmeyeceğini ama bazı hisselere de dikkat çektiğimden bahsediyorum. Mesela demiştim ki bakın Kozal endeks düşerken bu kağıtta ben e, geçen yıl Aralık ayında bir dip sürecinden bahsetmiştim ve bir tepki hareketinden bahsetmiştim ki hisse neredeyse yirmi altılara kadar gayet güzel tepki vermişti. Ve geçenlerde bir örnekten bahsettim. Dedim ki Hektaş'ta şu an için dip çalışmasına kısa vadede başladım. Ee, üç yetmişler, üç altmış sekizler bölgesinden tepki hareketi beşlere kadar gelen şu hareketi gördük. Sonra sermaye artırımı oldu.
Bakın biraz önceki grafiği de gösteriyorum. Şu hareketi dikkate alacak olursanız, yani şurayı dikkate alacak olursanız şöyle bir tepki. Kozal'da bu uzun bir süre devam etti. Sonrasında da iki örnek gösterdim. Dedim ki ben uzun yıllar, uzun <laughs> yıllar demeyeyim pardon, bir buçuk yıl aslında yıllara geldi. Kontrolmatik ve Astor'a dikkat dediğim günleri hatırlıyorsunuz. Ekim, yani bu ayın başında bu hisseler endeks düşse de buradan tepki verebilirler. Aynen Kozal'da olduğu gibi şöyle bir tepki sürecine başlayabilirler. Dedikten sonra bakın Kontrolmatik'e bakıyorsunuz ve Astor'a bakıyorsunuz. Ve son durumda hemen bakın Kontrolmatik aynen bahsettikten sonra o süreci tekrar ettikten sonra ne olmuş? Yani o, o günler şu günlerde bakın tepki gayet güzel gelmiş. Hemen bir daha grafiğe şeye döneceğim. Bakın aynen şu tepki geliyor. Bir süre daha devam edecektir. Bu uzun vadeli düşüş trendinin şöyle uzun vadeli düşüş trendinin içinde bir düzeltme olarak kalacaktır. Şöyle sonrasında orta uzun vade için gene ben düşüşün devam edeceğini söylüyorum. Tahmin ediyorum. Tahminim bu. Nereye kadar olabilir? Ee, baktığımızda şöyle söyleyeyim. kırk altıların üzeri zor olacaktır. Zorlu bir direnç bölgesi. Belki elliye yaklaşıp daha sonra da uzun süre aynen biraz önceki grafikte, yani Koza'da örnek verdiğim gibi şöyle yatay bir döneme girecektir diye tahmin ediyorum. Astor. Evet, Astor için de aynı noktada aynı süreçten bahsettim. Bakın şimdi Astor için de aynen ne dediysek bu noktada dönüşün olduğunu görüyoruz. Gayet güzel. Ve o güne de özellikle işaretlememin sebebi de buydu. Şu an seksenlere gelen bir hareket içindeyiz. Şimdi bunları neden anlattım bu hisseler için? Biraz önce de bahsetmeye çalıştığım gibi bu tür hisseler e, Kozal'da olduğu gibi tepki verip sonra yatay bir döneme girerler. Ama uzun vadede şu düşüşlerini, şu düşüşlerini uzun vadede biraz daha yataya döndürecek, şurada olduğu gibi benzer bir hareket içinde seyredeceğini söylemek istedim. Bunun anlamı da şudur. Borsa hala alıp kenara atayım diyebilecek noktada değil. Veya kısa vadede bu hareketleri yakalayabiliyoruz tabii ki. Benim özellikle endeks düşerken düşmeyebilecek hisseler içinde bahsetmiş olduğum hisselerden e, birkaç tanesiydi. Veya endeks tepki verdiğinde bu hisseler daha fazla tepki verebilir dediğim hisselerden. Hemen dönüyorum. Küçük sahneye alıyorum. Bakın bunun anlamı şu. Endeks düşerken bakın son e, yaklaşık iki haftayı dikkate alacak olursak yükselen değil. Bakın son iki haftadır endekse göre bu hisse endeks yerinde sayıyor ama bu hisse endekse göre yüzde yirmi üç prim yapmış. Aynı şekilde Kontrolmatik.
Bakın kontrolmatikte bu durum söz konusu. Yani benim endeks düşse de düşmeyebilecek, tepki verebilecek hisseler içinde olduğunu düşündüğüm hisselerdi bunlar. Bunun ötesinde bakın, mesela eğitim grubunda biliyor arkadaşlarım. Bu hissenin de mesela endeksin üzerinde bir getiri sağlayacağından bahsediyordum. Gayet de güçlü. Bakar mısınız ne yaptı? yüzde yetmiş yapmış neredeyse. Son dönemde biraz daha e, iyi gözüken hisselerden bir tanesi Anadolu Sigorta'ydı. N R Y mesela diğer bir hisseydi. Bu hisseler de görüyorsunuz endeksin üzerinde getiri sağlayan hisseler. Bunun dışında pek öyle kayda değer birkaç tane hisse oldu. Otokar oldu. Otokar'ı da yakaladık ve paylaştık ama aynı şekilde Otokar'da da mesela beş yüz, hemen beş yüzün üstünde bir satışın geleceğinden bahsetmiştim. Bakın düzeltme devam etti. Yani şuradaki gibi yükselen bir trend hareketi içinde olmadığımızı düşünerek sizlere şunu söylemek istiyorum. Son üç aydır ama son bir yıldır da borsadan uzak durmak gerekir diyorum. Son üç aydır da bu tür tepkiler olduğunda bunlar daha orta vade düşünenler için son satış fırsatı olacaktır ve daha geri çekilmeler biz göreceğiz dememin sebeplerinden bir tanesi de budur. Kısa vadede oluşan yükselişler kısa vadeli trade yapmak isteyenlere bu günlüğün ötesinde birkaç haftaya yayılabilecek trade'in e, anlamını ifade eder. Bunu da bir kenara yazmakta fayda var. Bunun yanında tabii ben her gün düzenli bir şekilde bu çalışmaları yapıp paylaştığım için değerli arkadaşlar aslında burada çok fazlasıyla da e, yani çok fazla hisse yok ama e, belki biraz daha endeks düşerken e, dayanan veya endeks tepki verirken endeksten daha fazla tepki verebilecek hisse sayısı e, inanın yüz endeks içinde on taneyi bulmuyor. Onu söyleyebilirim. on taneyi bulmuyor. Böyle bir piyasada o zaman neden hisse senedinde durmak gerekir? Satış yaparak da para kazanılabilir. Yani endeks düşerken endeksten daha fazla düşebilecek hisseyi tespit edebilirsiniz ve endeksi o hisseyi satıp endeks düştüğünde bu hissenin sattığınız hissenin endeksten zayıf olacağını düşünerek endeksten daha fazla düşeceği için para kazanma ihtimaliniz söz konusu. Veya yok ben onu yapamıyorum, ben o kadar profesyonel değilim diyorsanız o zaman ya bekleyeceksiniz ya da en iyi zamanı, en iyi zamanlamayı yapmak için biraz daha her gün düzenli bir şekilde benim eğitimlerime gelirsiniz veya günlük piyasa çalışmalarımı alırsanız bunları burada yakalıyor, görüyor olacaksınız. Mesela en son Kontrolmatik Astor'da yakaladığım o dipler gibi, Anadolu Sigorta'da veya T K F'nde yapmış olduğum çalışmalar gibi. Bakın çok daha gerçekten yukarı giden N R Y'de olan hareketler gibi. Böyle gerçekten sizi heyecanlandıracak, yukarı götürecek piyasa hisse senedi içinde e, olmadığını söylüyorum ve bunu da olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Belki son günlerde biraz daha E, Enka'da kısa süreli bir hareket ihtimalinden bahsetmiştim. Ford Oto'da mesela biraz daha iyiydi. Otokar aynı şekildeydi. Karsan'da iki üç hafta önce bir hareket söz konusuydu. Ama ondan sonra da burada tepeye ulaştık, bir düzeltme gelecektir diyerek bu süreci bittiğini anlatmaya çalıştım. Şimdi o zaman tekrar Astor'a döneyim. Kontrol matı söyledik. Astor'da da şöyle söyleyeyim. H D T R'ye göre şu noktada bakıyorum üç bin altı yüz, beş bin, iki puan daha desek demek ki yani burada maksimum gidebileceği seviye seksen iki seksen dört bölgesi. Hatta belki seksen beşi deneyip ondan sonra tekrar biraz önceki grafikte, yani şu grafikte bahsetmiş olduğum gibi, yani bakın şu an şu tepki sürecindeyiz. Şu hareketleri yaptıktan sonra yataya dönecek bir hareketten bahsedebilirim. Astor kontrol mati de böylece yorumlamış oldum. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım sizlere arkadaşlar. Bunun dışında biraz önce de bahsetmeye çalıştığım endeksteki beklentim negatif olmaya devam ediyor. Ve endekste şunu söyleyebilirim. Önümüzdeki birkaç günlük süreç içinde bu tablonun ikinci dalga satışı getirme ihtimali devam ediyor. Biraz daha şiddetlenerek gelmesi ihtimali devam ediyor. Çünkü sekiz bin yedi yüz ellinin altını gördük. Bu sefer hedefimiz sekiz bin yüz yirmi beştir. Önümüzdeki günlerde dokuz binin üzerinde kalıcı hareket içinde olacağını zannetmiyorum. Tepki vermiş olsa da bunun altında tekrar hareketin kademeli bir şekilde aşağı geleceğini söylemek isterim. Durum hisse senetlerinde bu. Yurt dışı borsalardaki tablo da tabii ki e, ben buradan her gün düzenli bir şekilde DAX, Dow Jones, S and P mesela en güçlü hisse, e, endeks şu an için Nasdaq. Şu an S and P'yi görüyorsunuz. Çünkü Nasdaq Cuma'dan baktığımızda yeni rekor isteğinin devam ettiğini görüyoruz. Dow Jones biraz daha bir kar realizasyonu içinde. Aynen DAX'la olduğu gibi ve S and P de Nasdaq'tan zayıf, Dow Jones ve e, DAX'tan güçlü. Burada biraz önce de anlatmaya çalıştığım özellikle yurt dışında Kasım seçimlerine beklentini biraz daha fiyatlanma olumlu gelişmesi ihtimalinin e, devam ettiği bir durumdayız. Evet. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Tekrar size eğitimlerime katılmak isterseniz Reçber Eğitim Danışmanlık eğitim sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bugün gün içinde tekrar kriptolarla ilgili birkaç çalışma yapacağım. Bitcoin'de büyük olasılıkla Bitcoin'de yeni rekorları konuşacağımız bir haftaya girdiğimizi düşünüyorum. E, petrol, altın, gümüş, detaylı başka hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar, bunları görmek isterseniz Halil Recber YouTube sayfama abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz. Bu videoyu paylaşabilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum. Tekrar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla.